Merhaba, ben Melis. Adana Birmot Bayisi'nde satış danışmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere EGEA Station Wagon aracımızdan bahsedeceğim. Aracımız bir motor turbo olup 100 beygir gücüne sahiptir. LED imza gündüz farları, ön sis farları, krom sis farı çerçevesi, 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlar, satin krom kapı kolları, anahtarsız giriş çalıştırma, tavan rayları, ABS, ESP, yokuş kalkış destek sistemi, bel desteği, dijital klima, 10 inç dokunmatik tablet ekran, Apple CarPlay ve Android Auto sistemi, hız sabitleme, hız sınırlama, 7 inç renkli gösterge paneli, karartmalı iç dikiz aynası mevcuttur. 550 litre bagaj hacmine sahip olup, geri görüş kamerası ve arka park sensörleri de bulunmaktadır. Daha detaylı bilgi için sizleri showroomumuza bekliyoruz.